Abi ne? <laughs>
Evet. Yakala. Yakala yaz.
Topu çok atıyorsunuz.
Aa, Thanos geldi. Ya bu ne küçücük.
Küçücük ya.
Çalışacak. Bu ne?
Küçücük.
Küçücük bir tane.
Küçücük karınca kadar boyu var ya.
Harbi ya.
Ha, şuna bak ya. Küçücük Thanos ya. Küçücük Thanos. Ha, şuna bak ya.
Harbi ya.
Bir şunun tipine bak, küçücük bir şeymiş.
Harbi ya. Harbi ya.
Sen büyüyeceksin de Thanos mu olacaksın?
Harbi.
Kocaman Thanos. Aha büyüdü kaç. Kocaman oldu. Gel bir şunu maskelerle korkutalım. Şunu maskelerle korkutalım biz. Şunu. <laughs> Tak tak tak.
Hangilerini seçeceğiz? Hangilerini seçelim?
Bu maske.
Mesela başka neyle korkutabiliriz?
Anne. Takacağız mı?
Bunlarla
Veya buradan bir şeyler alalım mı? Bunlar korkutabilir mi?
e, ondan korkmaz. Bence silah filan alabiliriz.
Bence de.
Silahlarla korkar o.
Ne?
Bak. Al. Al tabanca. Silah al.
Happy birthday.
Bu silahlarla
Taramalı silah gidiyor.
bu silahlarla onu korkutabiliriz.
Korkutabilecek başka bir şeylerimiz var mı?
Var.
Ne var?
Top, topla kovalayabiliriz.
Topu, toptan çok korkmayabilir belki.
Çekiç.
Çok korkmayabilir.
Aynen.
Biraz o ne?
Bundan korkabilir mi?
Tamam, sen korkana çok iyi.
Bunu altına koyarsınız.
Çok en iyisi, en iyisi silahlarla. Hayır, bence silahlar.
Ya anne bunu alalım, altına koyalım, sonra sor.
Bence iki tane testere var.
Tamam, onlar da alabilirsin. Arda e, sesler burada.
Bence testere. Bence bu maskeden korkmayabilir. Ben bu maskeyi değiştireceğim.
Yok.
Bak anne. Anne bakabilir.
Ben de
Bu nasıl?
O iyi, onu takabilirim.
Ya da şunu da takabiliriz.
Evet, bence onu tak.
Bak anne de bak. Ağzı kan gibi biliyor musun?
Evet, bence.
O maskenin diğeri tamam doğru. Evet, böyle daha güzel korkabilir bence.
Merhabalar.
Evet.
Bizimki biraz aynı gibi de.
Anne. Anne.
Bak anne de bakacak. Ben biraz daha bir şey alacağım.
Ben bunu takayım.
Anne de bakacak. Ben silah aldım yani.
Evet, bundan da korkar. Evet, bir tane
Ben de bunu devam ediyorum.
silahlarını ya silahına.
Oo!
Ben şunu koyayım.
Evet.
Bir de son bir şey alacağım. Son bir şey alacağım. O da halkalar. Halkalar da yapacağım.
Bence frisbee atarak kaçırabiliriz.
Bence de. Bence yok ya.
Evet. Bence de.
Cama falan çarpabilir.
O yüzden bunu almayalım.
Ben topla alacağım. Ve hadi gel Arda ya. Al topla. Korkut.
Evet, topla korkuta.
Hadi gel. Üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyoruz.
Üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyoruz. Telsizlerimizle konuşabiliriz.
Tamam sen önden git. Arkadan bir şey olursa ben giderim. Bura temiz. Bura temiz. Öyle böyle. Temiz sırada. Sıkıntı olduğu zaman telsizden haber ver.
Tamam, burası da temiz.
Sıkıntı varsa bana söyle. Ora, orada sıkıntı var mı? Temiz yani.
Temiz, gel saldırabiliriz.
Ne var? Aa, ben de. Şimdi hafiften mi gidelim, gözleyerek mi gidelim?
Bence gözleyerek gidelim.
Tamam.
Gözleyerek gidelim.
Yok sen bak.
Ben de bakıyorum.
Nerede?
Sandalyenin üstünde.
Büyümüş mü küçük mü?
Büyümüş.
Var mı? Ben, ben nerede? Ne yapamaz?
Tamam.
Şimdi plan yapalım. Direkt aniden girelim mi yoksa sırasıyla mı girelim yoksa aynı anda mı?
Yapalım. Bence gözleyerek girelim.
Yok onu değil. Aynı anda mı girelim? Plan kurup mu girelim? Yoksa direkt saldırarak mı gidelim?
Plan kurarak girelim.
Bence de. Şu an şimdi planımız şu olsun. İkimiz aynı anda girelim. Ben Sonra da bunları atalım elimizdekini.
Hı hı.
Sonra bunu alalım. Bunlarla keselim gibi yani atalım. Her neyse. Sonra silahlara geçelim vuralım.
Bence de. Pa, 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 pa. Orada. Pa, pa.
Yapın.
Ya bu nasıl bir şey?
Nasıl bir zorluk?
Ya kaçtı.
Ya kaçtı.
Sonunda kaçırabildik.
Sonunda.
Evet. Hadi. Hadi şimdi malzemelerimizi geriye.
Ya ilk önce eşyalarımızı alalım. Benim testerem şurada. Benim topumu verir misin?
Aha kaçtı.
Orada.
Tamam benimki bitti.
Benim eşyalarım, benim eşyalarım da yanımda.
Pardon.
Top kaç kaçtı. Aldım.
Evet. Çok güzel bir savaştı ama ellerimizden vuruldu. Maske beni yaktı ya, ben niye hala maske takıyorum?
Evet.
Ya nasıl nasıl kaçırdık ama.
Açık mı?
Ama nasıl kaçırdık? Şöyle bir şey var.
Evet ya.
<laughs> Yerimde vuruldum.
Çok güzel kaçırdık değil mi?
Evet, camdan kaçtı bir de.
Bak aşağı kaçtı.
Benim silah nerede?
Senin silah orada.
Ha.
Kapanış yap.
Arkadaşlar görüşürüz.
Aşağı.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.